Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız.
Reactivate your hips and put your ass out. Gotta put the work in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, on the fly about catch you at the club. Your hips have got me feeling, body talking to me, but I can't comprehend the meaning. Now if you chance eighty on the freeway, catch me if you can.
Bakalım neler yaşayacağız. Hemen bir şuradan ödüllerimi alıyorum ve fazla uzatmadan maça tam maça gidelim.
Rider, still I'm playing with the like the Latin switch, you ask for, either him or me. Champagne, top on the virtual
Evet arkadaşlar, statımıza geldik.
down like a roller coaster. I'm
Mükemmel bir atmosfer var.
Body be freaking, let you get
Evimizde bakalım
full of Alizé. A living legend, you ain't heard about them players living Cali days.
bu maçı kim yenecek?
The Lord instead of trying to help a brother, wanna take
Şimdi çok iyi bir ara pası geldi.
to understand the way
Hayır, fazla yavaş oldum.
Once I'm released, I'm making millions trying to top that.
Deli.
Rather see me and myself. It's living hell.
Bellingham. Lionel Messi. Hayır, Romero indir. Ya, bu kimdi la? Romero, Pedro Porro. Pedro Porro çok iyi ayak koydu. Ama geçmiyor, geçmiyor. Romero kaydı.
Got this group know how to get when I was a teenager.
Şimdi hop hop. Aa, hocam bir şey vermeyi düşünüyor mu derken çok iyi kurtarış Vitor Bahi'den.
With all the pain, survive this game, it's still the same.
Ah.
I need to speak at the strip club, bring the thong. Look how they shaking for that cash. Once again, it's on. I had no sympathy for coaches, wait a mystery.
Müziği durduralım.
Come get with me, I promise.
Müziği bana hatırlatın. Gol atınca açacağım. Bana hatırlatın o müziği. Abi müziği... Ay abi diyorum kendime, niye? Ben abi miyim yok? Belki abi de olabilirim. Benden küçükler de izliyor olabilir. Vitor Bahi misinde. Hmm, gol atınca açıyorum arkadaşlar. Hoppam. Laimer. Döndü Bellingham. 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 Delete. Öyle bir şey yok. Ya Mbappe. Adamsın Vitor Bahi. Vitor Bahi bayağı fazla kurtarış yaptı derken. Abi niye hemen atağa geçiyor bunlar? Yes. Atağa geçiyorlar ya. Allah sıkıldım ben. Gol atacağım. Sıkıldığım için gol atacağım.
Siz kim? Kafalı atmak. Full atak. Taktiğimiz atak. Ya abi, Pedro Porro. Pedro Porro'nun şeyi düşmeye başladı ya. Ya öf. Yedik ya. Oradan ya abi ben oraya mı pas atıyorum Allah aşkına? Abi full Messi'yi soktuğum için yaşanıyor bunlar. Messi'yi sokmasam yaşanmayacak. Messi bitirdi ya. Tüm takımı. Hocam hiçbir şey yok, topa adamsın. Ya ne korneri? Öf ya, kaleciyle vursa da orta sahadan gol atsa. Torbayı mısın? Fernandez Bellingham. Pedro Porro, Pedro Porro, Pedro Porro, Pedro Porro, Pedro Porro, Pedro Porro, Pedro Porro. Pedro Porro roket gibi gitti hocam. İşte sana ne oluyor hoca bak. Atarlanma. Atarlanırsam kafanı kırarım. Ya nasıl ya nasıl girmez o top? Ben şimdi bir şey diyeceğim de. Neyse. Galatasaray galiba kaybedeceğiz ya. Ben Galatasaray aldığımdan beri kaybediyorum. Galatasaray'ı değiştireceğim. Pedro Porro. Aa hocam. Şşt, alo, bunlar beni duymuyor mu la? Hiçbir şey yok ya, ne var ya. Bakın bakın bakın. İzleyelim. İzleyelim. Ya bak hiçbir şey yok. Bak gelin izleyelim. Adam kendini atıyor. Al. Adam kendini yere atıyor. Boşluğa geliyor. Ayağım. Dokunmuyorum bile. Dokunmuyorum. Bu Galatasaray'a yapılan hile hile hilelikler vallahi ben hiçbir şey demiyorum.
Ya nasıl geçmez ya? Artık adamların şeylerini pas atacağı yerleri keseceğim. Adam hep kesiyor, bize atak yaptırmıyor. Ama adam illa pas atacak birini buluyor illa. Hernandez.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred.
Kylian Mbappe. Mbappe evet. Sizden çıktı.
Substitutions taking place.
Ya Gakpo'm nerede benim? Dur bir dakika, benim Gakpo'm nerede? Ne? Adamın her pası geçer, bizim geç.
Substitution for Galatasaray, number seven, Cristiano Ronaldo. Number nine, Cristian Romero. Number fourteen, number eighteen, Mbappe. Coming on the field, number one, number two, Shaw.
Hı. Ne ittiriyor hocam?
Number three, number eleven.
Ya senin gibi hakem olmaz olsun. Senin gibi hakemin ben.
Goal! After seventy-seven minutes is number thirty. Substitution.
Ya ne ya? Yürü git sen.
Six added minutes has been indicated.
Ya vallahi şimdi var ya. El var ya. Neyse görüşürüz. Bay bay.